Bünyan ilçesinin Akmescit kasabasındayız. Akmescit kasabasında Süleyman Maraş var. Kuruldu. Problemli.
Sene 1994 27 Mart seçimlerinde göreve gelmiştik. Kasabanın içinde maalesef çamurdan geçemiyorduk. 1994'te geldiğimizde ilk önce yollarımızdan başladık. Karadağ'la Akmescit arasından ve kasabanın içinde 2,5 kilometre asfalt yaptırdık. Selektörümüz yoktu. 94'e ait konuşuyorum. Selektör binamız yoktu. Selektör aldık. Çevre Bakanlığı'ndan bir tane traktör aldık. Sene 95'te 3000 metrekare parke döşettik. Aleyinli yolunun asfaltı yoktu. Asfalt yaptırdık. Aleyinli yolundan takiben 1,5 kilometreye yakın tekrar kasaba içinde asfalt yaptırdık. O sene bir tane kasabamıza Isuzu aldık. Bir tane Dodge 900 kamyon aldık. Sene 95'te yine o ilköğretim okulumuz yoktu. İlköğretim okulumuzu Milli Eğitim Müdürü'yle güzel bir kaynaşmayla beraber bu sorunumuzu gidermiş olduk. Elektrik şebekemiz günlük sağlıklı elektrik yakamıyorduk. 20 sene 75'te elektriklerimiz gelmişti. Ağaçlar çürümüş. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan bunları devreye tıktık. Elektrik şebekemiz komple değişti. 4 tane trafa kondu. Ve ana hat takiben ana hat Gamber, Alili'den gelen direkler de ağaç direkti. Bunları da demir direğe çevirdik ve büyük bir trafa yaptırdık. Hatları ayırt ettirdik. Elektrik sorunumuz da kalmadı. Büyük yetkililere son olarak mesajımız siyaset hele hele küçük beldelere Efendim partizanlık yapmayıp da örneğin Bayındırlık Bakanlığı'ndan, Çevre Bakanlığı'ndan efendim kendi partisine tanıdıkları Maliye Bakanlığı'ndan fırsatları öbür belediyelere de tanımalarını istiyoruz.
Türk milleti için askere gitmek tarih boyunca kutlu bir hadise olarak değerlendirilmiştir. Askerimiz Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in adından ismini almış ve askerlerimize Mehmetçik demişiz. Bizim ulusumuzda askere uğurlayış törenleri düğün günleri gibi algılanır. Davullar, zurnalar çalar. Asker adayları halay çekip eğlenirler. Anneler, babalar, asker anası, asker babası olmanın gururunu yaşarlar. Mehmetler analarına babalarına sarılıp onların hayır dualarını alıp yavukluları ile vedalaşırlar, helalleşirler. Vatan borcu, namus borcu. Peygamber ocağı olarak kabul edilen asker ocağı her Türk gencinin gururla vatan borcunu ödediği kutsal bir ocak. Akmescit halkı asker uğurlama törenlerini geleneksel hale getirmişler. Her yıl kasaba meydanında toplanıp evlatlarını asker ocağına yolluyorlar.
Sevgili gençler, yani asker gençler, hepinizi saygıyla selamlıyor, hepinize hoş geldiniz diyorum. Değerli gençler, sevgili askerler, Bir istek uğruna toplanmıştır. Devletin başı ne kadar bir tane çakıl taşımız yok diyorsa PKK için, yabancı güçler için buradaki anneleriniz, babalarınız, bacılarınız, bizler hepimiz aynısınız diyor. Sizlerden bu vatanı nöbeti geldi, size geldiği için aynı bu şekilde beklemenizi temenni ediyor. Hayırlısıyla kaç kişi geliyorsanız öyle gelmenizi nasip etsin Cenab-ı Allah'tan. Hepinizi saygı ve sevgiyle hürmetler, gözlerinizden öperim.
Allah'a dua et, düşman tırpanı, devlet ağacını yolmasın anne. Altında dökülsün oğlunun kanı, bayrağın gül rengi solmasın anne. Köyden biri geldi taburumuza, meğer söz kesilmiş muhtarın kıza. Gece niyet tutup baktım yıldıza, artık söyle o iş olmasın anne. Düşünme boş gelse posta tatarı, siperden akın var yarın dışarı. Kadere razı ol uzun yolları, bekleyen gözlerin dolmasın anne.
Jandarma komando olarak yapacağım.
İsmim Serkan Tuncer, 1977 Kayseri doğumluyum. Vatani görevimi Manisa'da yapacağım Allah'ın izniyle.
İsmim İskender Sıvacı, 1977 Kayseri doğumluyum. 1977'ye 3 gidiyorum ve vatani görevimi Bilecik şehir merkezinde yapacağım.
İsmim Murat Akkuşu, 77'ye 3 tertip olarak buradaki arkadaşlarıma tüm hayırlı tezkereler dilerim. İstanbul Metris'te askerliğimi yapacağım. İsmim Oğuz Korkmaz, İzmir Yeni Foça'da askerliğimi yapacağım. Jandarma komando tüm arkadaşlara hayırlı tezkereler dilerim.
İsmim Abdi Doğan, Konya'da 77'ye 3 tertip olarak gidiyorum. Konya'da inzibat olarak yapacağım. Bütün asker arkadaşlarıma başarılar dilerim.
İsmim Sinan Cihan, 77'ye 3 tertip olarak İzmir Yeni Foça'da askerliğimi yapacağım. Şimdiden bütün asker arkadaşlarıma hayırlı tezkereler dilerim.
İsmim Erol Adıyaman, 1977 Bünyan doğumluyum. 77 3 tertip olarak askere gidiyorum. İzmir Bornova'da vatani görevimi inşallah yapacağım ve bütün arkadaşlarıma vatani görevlerimde hayırlı tezkereler dilerim.
İsmim Mutlu Cihan, 1977 77 3 tertip 77'ye 3 tertip Malatya'da görevimi yapmakta olacağım. Bütün arkadaşlara hayırlı tezkereler.
1977'ye 3 tertip olarak inşallah askerliğimi Manisa Alaşehir'de yapacağım. Mutluyuz, gururluyuz. Diyeceklerim bu kadar. Ayrıca Erciyes TV'ye bu imkanları tanıdığı için bize teşekkür ediyorum.
İsmim Mustafa Yılmaz. Çanakkale'de askerliğimi Geyikli'de denizci olarak asker arkadaşlarıma başarılar dilerim.
İsmim Mehmet Akkaş, 1977 doğumluyum. İzmir'de vatani görevimi yapacağım. Bütün arkadaşlarıma
İsmim Vedat Akkaş, 1974 Kayseri doğumluyum, İstanbul'da oturmaktayım. Isparta Eğridir, Çavuş taliminde askeri görevimi yapacağım. Sevdiklerim ve aileme beni merak etmemesini söylüyorum.
1977 Bünyan KAYSERİ doğumluyum. Akmescit kasabasında ikamette bulunuyorum şu anda. Askerliğimi Isparta Eğirdir'de çavuş talimlerinde piyade olarak yapacağım. Ve çok mutluyum. Buradan aileme, sevdiklerime bol bol selam gönderiyorum. Ve Erciyes TV'ye bize bu imkanı sağladığı için çok teşekkür ediyorum. Gururla diliyorum.
Halil Kırtaş, vatani görevimi Aydın'da yapacağım. Bütün asker arkadaşlarım hayırla gitsin desinler. Bütün askerlerimiz de hayırlı olsun. Vatan için hayırlı olsun.
Vatani görevimi Samsun'da Çavuş Talimat'ta piyade olarak yapacağım. Asker arkadaşlarıma başarılar dilerim.
1977 doğumluyum. Manisa 77'ye 3 olarak görevimi yapmaya gidiyorum. İsmim Tayfur Akdoğan. 1977 3 tertip olarak Manisa Kırkağaç'ta askerliğimi yapacağım. Mutluyum.
Atalım mı? Atalım mı gençler?
Atalım hep beraber.
Vatanı kan korur, mürekkep yüceltir. Kan şehidin, mürekkep muallimindir diyen bir ananın oğlunu askere gönderirken söylediği şu sözlere bir bakalım. Hüseyin'im, aslan oğlum, dayın Şıpka'da, baban Dömeke'de şehit oldu. Ağaların 8 ay evvel Çanakkale'de şehit düştüler. Bak, son yongam sensin. Minareden ezan sesi kesilecekse, camilerin kandilleri sönecekse, albayrak gökyüzünden inecekse, sütüm sana haram olsun, öl de köye dönme. Yolun Şıpka'ya uğrarsa dayının, Dömeke'den geçerse babanın, Çanakkale'den geçerse ağaların ruhuna Fatiha okumayı unutma. Haydi oğul, Allah yolunu açık etsin. Haydi yavrum, ben seni bugünler için büyüttüm. Hamurunu yiğitlik mayasıyla yoğurdum. Türk evladı odur ki yurdu olan toprağı, ana namusu bilerek yağ dayağı bastırmaz. Bir yabancı bayrağı ezan sesi duyulan hiçbir yere astırmaz. Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma kara taşlar çalayım. Haydi oğlum, haydi git, ya gazi ol ya şehit. Bir komutan askerinin elindeki kınayı görür. Oğlum, niye senin eline kına yaktılar diye sorar. Asker, ben bunu anama sormadım komutanım. İsterseniz anama bir mektup yazıp sorayım diye cevap verir. Anasına mektup yazıp bu durumu soran Mehmetçiğe anası şu cevabı yazıp yollamış. Ey oğul, biz üç şeye kına yakarız. Kurban bayramında koçlara kına yakarız. Allah'a kurban olsun diye. Düğünde kızımıza kına yakarız. Kocasına kurban olsun diye. Bir de askere giden oğlumuza kına yakarız. Vatana kurban olsun diye.
Yaşıyorsa bir haber ver. Gel oğlum gel gel, askerim gel. Yaşıyorsa bir haber ver.
Oğluma mektup yazdırdım, mektuba resmin çizdirdim. Ana yüreği dayanmaz, beni canımdan bezdirdin. Gel oğlum gel gel, askerim gel gel, mektubuma cevap ver ver. Gel oğlum gel gel, askerim gel, mektubuma cevap ver ver. Gel oğlum gel gel, askerim gel, mektubuma cevap ver ver.